Zaten burada kalmıştık arkadaşlar. Bunlar doktor galiba ya. Bir de virüs kıyafetleri giymişler adamlar. Tokatlıyor lan bizi. Adam diliyle kulaklarımızı yarıyor. ASMR yapıyor kulaklarımıza şu anda. İki horse diyor. Yani 2 gün mü horse, 2 gün mü oluyor da 2 hafta mı? Ya bu galiba olanların kayıtlarını alıyor ve laptopta yazı yazıyor ve bu yakalanıyor daha sonradan. Ondan sonra bu adamı yapıştırıyorlar. Birisi geldi galiba. Birisi geldi ya. Şimdi kaydetti. Alt yazılı Türkçe zaten de. Evet, birisi gelmiş. Selamünaleyküm ciğerim. Hele çekil içeriye bir girelim. Tamam. İçeriden seni çağırıyor diyor. Çağır, tamam. Gidelim içeri. Değildi ya. Tam mıydı? Aleykümselam. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Adamın tipine bak ya. Adam ruh hastası vallahi.
Adam dalgınlığına gelmiş yani. Oha, ne yapıyorlar lan adama? Ben bir şey anlamadım. Ben bunun yazını, alt yazısını Türkçe yapmıştım ama sanırım çevirmiyor adamlar burada. Oha, borulara bakar mısın ya? Üf. Burnundan, gözünden, her yerinden sokmuş adama. Bak olacak. Adam bizi yakaladı beyler. Laptopa bakmış. Laptopa bakmış, içimizden geçecek adamlar. Adam laptopu kafamıza kırmazsa iyidir.
Oha, yumruğu yedik lan. Adam silahla kafamıza vuruyor lan. Yeni bir bölüme başladık. Outlast'ın devamı. Bu da nedir? Yani Outlast'ta neler yaşandı? Nasıl Outlast 1'i oynadık ya? Nasıl oralara geldi? Onun devamı yani. Neler yaşanmış gibi. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Efendim Özgür. Ellerimizin bağı açıldı bu arada. Kelepçelemişlerdi elimizi. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Hocam lan. Oha. Oğlum. Oğlum birden ortalık kapkaranlık oldu. Ne oluyor? Abi burada nasıl kaçacağız lan? Kamerayı alalım. Görüntü çekek dedik ama hiçbir şey kalmamış. Zaten şu adamın titremeleri beni benden alıyor lan. Tüylerim diken diken oldu gene lan. Allah tüylerim diken diken oldu ha. Ağzına tükürürüm ha. Yürü git lan. Harbiden Türkçe değil lan. Kim? Türkçe diyor. Allah Allah. Allah Allah. Peki. Nasılsın beyim? Bu iş içeride ölmemiş miydi az önce? Buna dayıyorlardı tokatı. Bunu dövüyorlardı. Oğlum adamı ne hale koymuş lan baksana. Üf. Paramparça yapmışlar lan adamı. Böyle alabiliyor muyuz alamıyor. Değil. Hah, şimdi Türkçe olmaya başladı. Oğlum ne oluyor lan? Hain yapıyorlar orada lan. Kaç kişi adamın üstüne çıkmışlar. Üf.
Ne oluyor oğlum? Üf. Oğlum aklım almıyor. Ne yaptılar lan az önce bunlar? Ah! Lan! Lan! Sal beni lan! Oğlum bu çok pis lan bu ruh. İçeri gel içeri. Hain yapıyoruz, gelin. Selamünaleyküm. Ama az önce bu adam yaşıyordu lan. Adamı öldürdüler lan. Ne bakıyorsun lan? Lollipop. Adamı sapladılar abi. Ne bakıyorsun lan? Oğlum onun gözü bile belli değil lan. Aşağı adama sapladılar kardeş. Hayırlı olsun. Tamam. Ben buradan bir gidebilir miyim kardeşim? Bana bir yol verin ya. Lütfen bana bir yol verebilir misiniz? Tamam, bir yol ver kardeşim. Ya oğlum bir geçeyim oğlum, görmek zorunda mıyım? Adam yol vermiyor, geçelim. <sighs> Ya verdi. Tamam. Görüşürüz sonra kardeşim. Bir de tatlı tatlı adam kesmeler. Ben bir gideyim kardeşim. Kim? Bize saldırabilir mi lan? <gasps> Ananın ne oluyor lan? Lan, lan vurma lan, vurma lan, vurma vurma. Vuracak mısın? Bir tane de ben vurayım, gel. Gel bir tane de ben vurayım. Ulan var ya, hüp hüp hop. Bak nasıl kaçtım, gördün mü? Oğlum kaçmayı öğren la. He? Nereye kaçıyorsun oğlum, öldük lan. Ya arkadaş, hiç beklemediğin anda koltukta oturan adam kalkıp sana saldırıyor. Bak mesela burada oturuyor. Bak ne kadar güzel, ne kadar tatlı oturuyor. Görüyorsun ne kadar tatlı oturuyor. Görüyorsun. Saldıracak, arkama döneyim. Arkama döndüm, görmedim. <laughs> Görmedim onu, görmedim. Vallahi görmedim onu. Kapıyı kapat, tamam. Ben de burada yolumu vurayım. Ay selamun aleyküm. Abi selamun aleyküm. Bir tane de bana vurur musun? Bana da vursana bir tane. Zaten sizin arkadaş geliyor, işinizi bitirecek, merak etmeyin. Heh, şuradan yukarı çıkacağız abi. Önce bir bakayım şurada pil var mı? Kitabımızda pil yok. Abi çok tırstım lan. Ya. Adam öyle yatıyordu, bir baktım. Bana saldırdı ha. Şurada konuşuyorlar aşağıda. Oğlum keşke Türkçe olsaydı. Ne diyorlar bir anlatsaydık ya. Değil maalesef.
Kim oğlum bu da saldırmasın bize. Böyle saldırmasın. Bir açalım abi. O bize saldırmadan şuradan bir çıkalım Allah rızası için. Ne oluyor lan? Heh, yardıma mı geldin? Tamam koçum, ben bir çıkayım buradan. İçeride kal. Arkamdan bana saldırma. Tamam. Buradan çıktık. Bu adamı da içeride bıraktık. Bunu alabiliyor muyuz? Yok, alamıyoruz. Adamı içeriye bıraktık. Ruh orada lan. Saldıracak bu. Bu adamı almışsa belli. Ben giremiyoruz zaten. Adamı almış. Bizi de alacak kesin. %100 alacak. Oğlum bir yerde kapıyı vurdular ama nerede? Baktım bulamadım. Oğlum her şey yerde lan. Cesetler, mesetler, kanlar hepsi yerde lan. Baksanıza. F F. Selamünaleyküm. Açayım mı? Al açayım al. Al bak nasıl seni parçalıyor. Bak bak bak. Evet o. Kafasına kafasına vur lan. Kafasına vur vur vur. Cama vur kafasına. Aferin sana koçum. Bir tane daha vur lan. Lan bir tane daha vur. Boşuna mı açtık lan? Aha tamam. Anladık oğlum tamam. Yeter la. Yeter oğlum. Yeter ya. Yeter kardeşim. Ben kaçacak yolu bulalım şimdi. Arkadan gömerler bize, merak etmeyin. Ah ruh da geldi. Ruh geldi. Bak kapkaranlık olduğunu bildiğin an ruh geliyor. Burayı kapattığın an ruh gelemiyor buraya. Ruh buranın içine giremiyor abi. Normalde peşinden koşuyor. Buraya giremiyoruz abi. Oğlum. Kimleri kimleri harcamış baksana. Yuh. Yuh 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 yuh. Oğlum bayağı ölü var lan. Lan bayağı da ölü var. Bayağı öldürmüş.
Bakalım ne yazıyorsun. Bakalım inşallah Türkçedir. Oğlum bozulmuş lan harbiden Türkçe. Bozulmuş bozulmuş. Türklerin yaptığı da ne beklersin Allah aşkına? Yani ne beklersin? Ne beklersin? Adam bir Türkçe yapmıştı, o da bozuluverdi. Ne bekliyorsun? Ne yaşanmış ya? Oğlum. Girebiliyor muyuz? Giremiyoruz. Lan ne lan? Üf. Pil alayım abi. Yani orada yatmaya devam et. Oğlum, tüylerim diken diken oldu, yemin ederim. Çok korktum. Bu ne oğlum? Üf. Oha, ben nereye geldim lan böyle? Yuh. Asılı masılı oğlum, koyun gibi asmışlar lan bunu. Üf üf üf. Bu ne oğlum? Oğlum kan kaynıyor lan. Oğlum. Oğlum bunlar ne? İğrenç. Oğlum, çok kötü oldum lan. Burada nasıl bir psikopat olabilir? Bakayım. Oo. Bu ne lan? Oğlum harbiden büyük bir psikopat var burada. Baksana adamlar ne hale getirmiş. Yuh. Bir ceset var burada lan. Bir sürü. Oh! Oğlum bu neydi lan? E oğlum sana başka bir şey vereyim ya. Oğlum ben gidiyorum ya. Bu iğrenç bizi de kesecek. Ben size söyleyeyim. Salak oğlu salak benim peşime verecek. Etrafımıza bir bakalım. Benim peşimden de koşacak. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü öyle olacaktır. Elindekini gördükten sonra.
Abi içimde bir şeyler var gibi hissettim ya. Ruh falan var galiba içimde. Diyor bu kilidi aç diyor. Anladım. Biraz hızlanalım artık. Arkadaşlar yavaş yavaş bitiremeyiz. <gasps> Aa! Aa! Oğlum! Oğlum o ne? Oğlum geliyor pezeveğin oğlu. Oh, oh, oh. Ne yemedi? Yemedi lan. Yemedi. Oh, oh, yemedi. Yemedi oğlum. Yemedi vallahi yemedi. Kaçmam lazım bundan. Bundan kaçarsam yolumu bulacağım. Ben nasıl kaçacağız bundan? Şurada kapı var mı? Var. Tamam. Şurada kapı var mı? Var. Tamam. Nereye gidebiliriz? Nereye gidebiliriz? Aha şuradan içeriye gireceğim. Ah. Oh şükür kaçtım. <gasps> Ah. Oğlum bu ne lan? Bir tanesinden kaçıyorum, bir tanesine denk geliyorum lan. Bu ne? Oğlum bu da bana vuracak. Oğlum bu da bana vuracak. Kapı. Yok vurmadı. Ay şükürler olsun, bu da bana vurmadı. Bu da bana vuracak diye çok korktum lan. Gelen geçen bana vuruyor lan. Bir alayım ha, anahtar burada. Oğlum geliyor. Oğlum çok acıktığını söylüyor. Seni yakalarsam pişireceğim diyor. Oğlum bak bana vurursa seni var ya tuvalete kafanı gömerim çocuk. Tamam. Orada kal kardeşim. Lan kurtulduk, tamam, o orada kalsın. Nasıl bir psikopat, adamın gözü görmüyor kapıyı açıyor. Bu nasıl bir psikopat ya? Adamın gözü görmüyor kapıyı açıyor ya. Aleykümselam, hoş geldiniz. Adamın gözü görmüyor oğlum kapıyı açıyor, midemi bulandırıyor lan burası. Ben kaçıyorum buradan baba. Ay. Abi ben şok oldum ya. Az önceki neydi öyle? Testereyle kovalayan. Bakalım burada bir şeyler var mı? Buradan bir girelim. Pili falan var mı? Önemli olan pil bulmak. Başka bir şey demiyorum ama umarım vardır. Yolumuza bakalım abi. Testereci gelmeden kapıyı açmam lazım. Oğlum kapıyı kırmış burada. Kapıyı kırmış burada. Hayvan herif kapıyı kırmış lan. Burada mı yoksa lan o?
Lan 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 lan. Nerede? Oy, arkamda. Oy, geliyor. Vallahi geliyor. Oy, hayvan herif. Oğlum yakalarsa var ya o testereyi bize var ya saplar baba. Allah o testereyi bize saplar abi. Kapıyı açtık. Adamın kolunu da buraya bağlamışlar ya, yazık oğlum. Kapıyı kapatayım da testereci gelmesin buraya. Bu ne lan? Abi önce ben buraya bir gireyim. Burada bir şey var mı yok mu ona bir bakayım. Pil falan var mı onu bir kontrol edeyim de. Burada pil falan yok. Yazık. Biz karanlıkta mı kalacağız be kardeş? Ana. Oğlum ya birden çıktı lan, birden çıktı. Oğlum birden çıktı. Bunu beklemiyordum ya. Oğlum bunu beklemiyordum. <laughs> Aman Allah'ım, bunu beklemiyordum. Oğlum yanıyoruz lan, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Kır şunu lan artık. Kır kır, gebereceğiz oğlum burada. Abi. Oğlum kapıdan nasıl çıktı geldi lan o? Ben şok oldum. Bak kapıyı da kırdığını hissetmedim ki, nasıl birden zıpladı önüme. Salak beni orada bekliyormuş ya. Şimdi geliyordur. Açtım biraz sesini kardeşim. Adam özümü kopardı vallahi. Öz diye bir şey de kalmadı da neyse. Ne oluyor lan yukarıda? Hele bir bakayım şuraya. Bu adam tepeden düştü az önce. Vay be. Ne oluyor oğlum? Oğlum az önceki neydi lan? Vallahi özüm koptu ya resmen. Çıkalım abi. Çıkalım.
Oğlum ya pil yok mu ya? Dışarı çıkarsak pilsiz olacağız ya. Sesi geliyordur şu an. Açtım ya. Bir dakika. Geliyordur ya. Tekrar dondu ya. Ben Outlast oynamayacağım abi artık. Vallahi oynamayacağım. Dondu Outlast gene. Dondu. Ya şu biri bitirirsem var ya ikiye geçeceğim vallahi. Yayını kapatmak zorunda kalacağız. Çünkü bilgisayar reset atmadan kendini düzeltmiyor. Dondu yani. Of.